Evet Özvatan takipçilerimiz. Şu anda gördüğünüz gibi Efendi Kaynar'ın yapmış olduğu güveçten yavaş yavaş tatmaya başlayacağız.
Sofrasında.
Bu üçüncü bölüm, devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun arkadaşlar. Bakalım.
Altay.
Buyur abi.
Gel abi.
Afiyet olsun.
Kemikleri şöyle toplayayım da itler atar.
Abo burada fırında yok değil mi efendi? Nasıl olmuş bu böyle ya?
Yok. Meşe közünde.
Abo.
Vay yavrum vay.
Vay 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 vay.
Aa fırın orada işte yanıyor.
Bak hele bak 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 bak
Tabii.
Abo.
bak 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 bak.
Kim diyor da abo diyor ya? Meşhur bir abocu vardı.
Hmm.
Hadi gel abi.
Lokum lokum.
Paşa şunları öyle attırın şunları.
Hiç böyle güveç yememiştim inanın. Siz de gelin hep birlikte Alımpınar'da güveç yemeye devam edelim.
Sen niye duruyorsun?
Hoşça kalın, dostça kalın. Özvatan Göçmenleri Alaaddin Atay. Özvatan T V'ye abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.